Yuh be kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, değişik bir arka planla mevcut. Bence burası daha güzel artık, yani böyle fotoğraf bilgileri artık burada çekebilirim arkadaşlar. Ee, bugünkü fotoğraf bilgilerimizin ikinci videosuyla daha karşınızdayım. Bir anda sekiz görüntülenme aldı. Bu benim için çok büyük bir başarı, yani bir anda aldı. Bir saatte al-, aldı. Aynen bir saatte aldı arkadaşlar. Benim için de çok mutlu oldum yani bir saatte alması sekiz görüntülenmeyi. Bence çok hoş oldu benim açımdan. Arkadaşlar izlediğiniz için de teşekkür ederim öncelikle. Bugün de sizler için bulup bula, bulabileceğiniz internette araştır, araştırdık arkadaşlar. sekiz tane ilginç geleneği derledik. Yuh be diyeceğiniz tabii ki de. Hadi başlayalım.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Dünyanın en saçma sekiz geleneği. Sizin için üşenmedik. Dünyada bulup bulabileceğiniz en saçma sekiz geleneğini bir liste halinde bulup topladık arkadaşlar. Hadi başlayalım. bir. Göze zehir dökmek. Brezilya'da yaşayan Matis kabilesinin erkek üyeleri gözlerine zehir dökerek ava çıkıyorlar. Bu şekilde reşit oluyorlar. Arkadaşlar çok çok acımasız ve garip değil mi ya? Çok yani göze zehir dökmek bence sakıncalı bir şey. iki. Nehirde yaşam mücadelesi vermek. Nijerya'da yaşayan Okrika kabilesinin inancına göre kabilede bulunan bayanlar çocukluğunda su ruhları ile bir çeşit ilişkisi mevcuttur. Bu yüzden kabileden bir adam gelip onları kurtarana kadar günlerce nehir su, su, suları içerisinde kalıp hayat müca-, müda-, mücadelesi veriyorlar. Ah, çok özür dilerim arkadaşlar, konuşamadım. Hadi devam edelim. üç. dört gün boyunca oruç tutmak. Bir erkek olmaya, olmak isteyen her mandan dört gün boyunca oruç tutmak zorunda. Orucun sonunda göğüslerine bir şiş saplanıyor ve tavana asılıyorlar. Ritüelin bitmesi için asılan kişinin bayıtıl, ba-, bayılması gerekiyor. Arkadaşlar konuşamıyorum şu aralar, özür dilerim. Dördüncü, burnuna çubuk sokmak. Aa, çok acı verici bir şey ya. Aa. Ama bunlar ağzına sokmuş. Burun, burun, buruna, burnuna diyor ama ağzına sokmuş. Neyse. Matusa kabilesinin yetişkinleri çocuklarının ruhunu temizlemek için ağızlarına bir çubuk sokuyorlar ve kusana kadar içinde bekletiyorlar. Sonra çocukların burunlarına çubuk sokuluyor ve derinler, di-, dillerine kesikler atılıyor. Abi çok kötü bunlar ya. Ay Allah. Beşinci, dövme zorunluluğu. Yani dövme derken yüze dövme.
Fula kabilesinde kadınların dövmesi olmak zorundaymış arkadaşlar. Ne garip değil mi? Olmuyorsa dışlıyorlar sanırım yani. Böyle bir garip bir şey. altı. Sonlara doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Kendini çiz, çizmek ve lanetlendirmek. Kenya'da yaşayan Okiek kabilesinin gençleri erişkinlerin girmedikleri bir bölgeye giriyorlar ve orada kendini, kendi resimlerini çiziyorlar. Sonra mitolojik bir yaratığın lanetine uğramış oluyorlar. Bundan sonra artık erişkin olarak kabul ediliyorlar. Arkadaşlar çok garip bir şey. Yani bu artık batıl inanç mı diyelim? Çok garip bir şey çünkü batıl inanç oluyor galiba. Yani galiba. Sonra gelelim arkadaşlar, çok garip bir bilgiyle daha karşınızdayım. Ee, yedinci, çocuklara sperm içirmek. Yani bu dünyanın en kötü şeyi ya. Ya bu ne arkadaş ya? Sambian kabilesine yedi yaşına gelen erkek çocukları annesinden ayırıp sadece yetişkinlerin olduğu bir baraka yerleştiriyorlar. on yaşına geldiklerinde ise bunları çubuklar sokarak kanatılıyor. Burunları çubuklar sokularak, bak burunları iğrenç bir şey, iğrenç. Kanatılıyor ve zorla sperm içiriliyor. Bu sayede artık yetişkin oluyorlar. Abi ben artık inanmıyorum sizlere ya. Evet arkadaşlar, sona da gelelim. Sekizinci, tükürerek selamlaşmak. <laughs> Bu çok garip bir gelenek arkadaşlar. Kenya ve Tazmanya'da bulunan Namai adında kabile tükürerek selamlaşıyor. Ne haber kanka? Puah! <laughs> Düşünsenize bir balgam yapışıyor suratına adamın. Çok garip olmaz mı ya? Vallahi arkadaşlar umarım beğenmiş, beğenmişsinizdir. Daha fazla fotoraflı bilgi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bulunmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.